Otomobil endüstrisi dünyanın en önde gelen sektörlerinden bir tanesidir. Bu endüstride yüzlerce marka uluslararası pazarlarda birbirleriyle kıyasıya rekabet etmekte. Firmalar satış rakamlarını arttırmak için en estetik ve en teknolojik otomobil modelleriyle pazarda yerini almakta. Ancak otomobil satın almak isteyenlerde merak uyandıran önemli bir ayrıntı bulunmakta. Bu ayrıntı satın almak isteyenler için otomobilleri daha cezbedici ve daha çekici hale getirmektedir. Bu cezbedici faktör otomobil firmalarının amblemleridir. Her gün yollarda sıkça gördüğümüz en bilinen otomobil markalarının amblemleri aslında oldukça eski hikayelere dayanmakta. Ancak bu markalardan bir tanesinin hikayesi oldukça hüzünlüdür. Bu otomobil markasının ismi Citroen. Hazırsanız başlayalım. Citroen otomobil modellerini neredeyse her gün sokaklarda ve caddelerde görmekteyiz. Ancak markanın logosunun anlamı birçok kişi tarafından bilinmemektedir. Bu sektörde önemli bir marka olan Fransız otomobil devi Citroen'in ambleminin hikayesi bin dokuz yüzlü yılların başlarına dayanmaktadır. Citroen otomobillerini üreten kişinin asıl amacı o zamanlar Mercedes-Benz gibi büyük firmalara ciddi rakip olmak ve pazar payını eline geçirmekti. Sırf bunun için ürettiği otomobillerde sıra dışı özellikler yer almaktaydı. Öyle ki Citroen otomobillerin o dönemlerde dört tekerleğinden herhangi biri çıkarıldığında otomobil diğer üç tekerlek üzerinde çok rahat bir şekilde devam edebiliyordu. Ayrıca bu arabanın tasarımcıları yaptıkları süspansiyon tasarımında keskin virajlarda aracın savrulmasına mani olmak için geliştirdikleri özel tekniklerle virajlarda yaşanan ölümlü kaza oranını da düşürme konusunda ciddi adımlar atmışlardı. Üretilen Citroen otomobilinin savrulmayacağı konusunda iddialı olan şirket sahibi, otomobili virajda savurup kazadan sağ kurtulan kişiye ücretsiz olarak yeni bir otomobil vereceğini açıklamıştı. Nitekim o tarihlerde böyle bir kampanyaya talep oldukça fazla olmuştu. Fakat otomobili deneyenler aracı savurmayı ve devirmeyi başaramamıştı. Bu iddiaya Citroen'in sahibinin oğlu da katılmak istemiş, ancak işler ne yazık ki yolunda gitmemiştir. Şirket sahibinin oğlunun neden böyle bir iddiaya girme ısrarı olduğunu anlamak güç olsa da, orduda çavuş rütbesiyle görev yapan bu kişi otomobilin direksiyonuna geçip keskin virajdan yüksek hızda geçmeye kalkışınca Citroen otomobilin lastikleri yerden kesilmiş ve taklalar atarak yuvarlanmıştır.
Bu kaza neticesinde aracı süren çavuş feci şekilde hayatını kaybetmiştir. Bu olaydan sonra daha önceleri dişli çark amblemi gibi farklı logolar da kullanmış olan şirket sahibi, evlat acısı ağır basınca bunu ölümsüzleştirmek adına Citroen amblemini orduda kullanılan çavuş simgesine dönüştürmüştür. Aslında bugün gördüğümüz her Citroen otomobilin amblemi askeriyedeki çavuş rütbesinin simgesidir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.